Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün ayın yirmi üçü mü galiba, öyle olması lazım. Bugün size e, ticari araç kullanan, hele hele en önemlisi, yani binek araba olarak en önemlisi olan ticari taksicilerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz bu ülkede ticari taksi kullanmak için S R C belgesi ve minimum belgeler almak zorundasınız. B R C ve S R C. Şimdi bu belgeleri alıyorlar arkadaşlarımız. Yani düzgün işini yapanlar amenna da e, abi direksiyonun başına uyuşturucu alıp geçen mi dersin? Kavşak kurallarının hiçbiri bilmiyor. Yani bakın, kavşağa girerken ne yapılır biliyor musunuz? Kavşağın içinde giden arabanın geçiş, geçiş önceliği vardır. Yani or, ona yol vermek zorundasınızdır. Kavşakta, kavşak döner kavşak hesap edin. Kavşakta en sol şerittesiniz. En sol şerittesiniz, çıkacağınız kavşağa gelmek üzeresiniz. En sol şeritten en sağ atlama huyları vardır. Bunu sivil arabalar da yapıyor. Yani abicim kavşakta, kavşaktan çıkacaksın. Kendini ayarlayacaksın. Orta şeride yanaşacaksın. Çok zor bir şey değil. Orta şeride yanaşacaksın. Sağ şeride yanaşıp çıkacaksın. Sistem budur. Sen birdenbire soldan sağ şeride çıkarsan benim gibi çoğu insan uzun kornaya basarak küfür tarzında bir şey edebiliriz. Çünkü uzun kornaya basmak trafikte ulan hayvan en soldan en sağ şeride geçilir mi? Bak, uzun kornanın manası budur. Bunu anlayın. Birisi arkanızdan dat diye basarsa ulan hayvan en soldan en sağa geçilir mi? Sağa geçeceksen şeridini belirleyeceksin. Senin sıra trafikte orta şerittesindir. Döner, döner kavşaktasın. Orta şeritte gidiyorsun. Adam direkt önüne kırıyor. Yani hayvanlar çok var böyle. Ulan sol şeritten çıkın artık. Döner kavşakta yetiştin. Sağ şeride gireceksin. Soldan çık artık. Ne işin var sol şeritte? Geç orta şeride, sağ şeride geç. İnsanları niye strese sokuyorsun? Yok. Bizdeki insanlarda bu herkeste var. Herkeste var. Ben bunu çok kontrollü yapıyorum. Kavşak kuralları çok önemlidir. Libadiye kavşağı İstanbul'un en keşmekeş olan kavşağıdır. Kavşağa girerken bütün kavşaklarda ters üçgen, yani yol ver işareti vardır. Bizim hiçbir şoför bunu bilmez. Sürücü kurslarında en önemli öğretmeleri gereken işaret budur ha. Yol ver işareti. Bunu çoğu insan bilmiyor. Ya da trafikte öğretilmiyor. Bakın şu an sağ tarafta yol ver işaretini görüyor musunuz? Ters üçgen. Bunun adı yol verdir. Buradan yandan girenler yol vereceksin. Dikkat edin. Bu ana caddeye bağlanıyorsunuz. Ana artere bağlanıyorsunuz diye. Kavşakların her noktasından dört nokta ise dört noktadan girişte de bu yol ver işareti vardır. Trafik kurallarını kimseye öğretmek maksadında bu videoyu yapmıyorum. Bu videoyu yapma sebebim tamamen ve tamamen insanların kavşak kurallarını öğrenmeleridir. Kavşak kurallarını öğrenmeleridir. Kavşak kurallarını öğrenmelidir. Çok zor bir şey değil. Kavşağa girerken frene basacaksın ya. Bak solda sola göz kafayı çevirip bakacaksın. Çok zor bir şey değil bu. Bunları kontrol ettikten sonra zaten kavşağa gireceksin.
Yani kavşakta birdenbire en soldan en sağ şeride geçenler, sen kavşağa girecekken önüne atlayan öküzler. Oo, ya ben bıktım. Harbiden bıktım. Ya işleri düzgün yapan ticariler var ama odun sporları da çok var. Ee, arkadaşlar İstanbul trafiğinde sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yolculuk diliyorum. Ama zor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.